Ebu Leheb ve eşi Ümmü Cemil'in acı sonu. Ebu Leheb, Mekke'nin en zengin ve en güçlü adamlarından biriydi. Kendisinin hem fiziksel hem de manevi gücüyle tüm şehri etkisi altına almıştı. Herkesin onun zenginliğine ve kudretine hayran kaldığı bir zamanda o, tek bir şeye odaklanmıştı. Kendisini sürekli öven ve yücelten bir çevre oluşturmak. Fakat Allah'a iman eden Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğini ilan etmeye başladığında Ebu Leheb'in dünyası alt üst oldu. İslam'ın getirdiği mesaj onun yaşamını ve toplumdaki gücünü tehdit ediyordu. Herkesin üzerine titrediği güçlü bir adam olan Ebu Leheb, bu yeni inancı toplumsal düzeni sarsan bir tehdit olarak gördü. Ancak içindeki kibir ve hırs onu körleştirmişti. Onun için hiçbir şey, ne insanlar ne de Allah'ın istediği doğrular, kendisinin çıkarlarından önemli olamazdı. Bu yüzden Ebu Leheb her fırsatta Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme karşı nefretini ve düşmanlığını dile getiriyor, insanları ondan uzak tutmaya çalışıyordu. Ebu Leheb'in en büyük destekçisi eşi Ümmü Cemil'di. Ümmü Cemil, zenginliği ve gücü elinde tutan kocasının her zaman yanında olmuş, onun her kötülüğüne, zalimliğine katılmıştı. Her ikisi de İslam'a karşı koymak, ona zarar vermek için el birliğiyle çaba sarf ediyordu. Ümmü Cemil güçlü bir kadındı. Onun hakkında halk arasında Ümmü Cemil adı yerine Şakiye, yani kötü kadın olarak da bahsedilirdi. Bu iki zalim hem toplumda hem de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin karşısında büyük bir tehlike oluşturuyordu. Bir gün Ebu Leheb, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi Mekke'nin pazarında gördüğünde yüksek sesle ona hakaret etti. Herkesin duyacağı şekilde onu küçümseyip ona lanetler yağdırdı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sakin bir şekilde sadece Allah'ın rahmeti seninle olsun diyerek ondan uzaklaştı. O an Ebu Leheb'in kalbi kinle doldu. İçindeki öfke, düşmanlık adeta bir ateşe dönüştü. Ümmü Cemil de eşinin yanındaydı. Kocasının bu nefret dolu tavırları ona adeta güç veriyordu. O da aynı şekilde her fırsatta sadece kocası Ebu Leheb'i değil, Allah'a ve onun elçisine olan öfkesini dışa vuruyordu. Her zaman Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme hakaret eder, onu küçümserdi. Ümmü Cemil'in en ünlü sözü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin adını duymaktan duyduğu nefretini bir seferinde şöyle dile getirdi. Süleyman'ın katili diyerek ona kinini gösterdi. Fakat o büyük kötülükleri işlerken Allah'ın adaleti ve hikmeti de devreye girdi.
Ebu Leheb ve Ümmü Cemil'in kötülükleri yalnızca Mekke'de değil, tüm evrende yankılandı. Ebu Leheb bir gün henüz kısa bir süre sonra zenginliğinin ve gücünün ne kadar geçici olduğunu fark etti. Mekke'nin en büyük iş adamı tüm çevresi tarafından terk edilmişti. İnsanlar onu ve karısını dışlamaya başlamıştı. Ebu Leheb'in gücü eriyordu. Bir gün Ebu Leheb'in oğullarından biri bir hastalığa yakalandı. Çocuk ölüm döşeğine gelmişti. Ebu Leheb çaresizce her türlü tıbbi tedaviye başvurdu ama hiçbir şey çocuğunu kurtaramadı. O sırada karısı Ümmü Cemil'in gözüne büyük bir korku düştü. Allah'ın öfkesinin onları da bulacağına inanmaya başlamışlardı. Ancak o korku geç kalmış bir korkuydu. Çünkü Ebu Leheb yaptığı zulmün bedelini en acı şekilde ödeyecekti. Ebu Leheb öfkesi ve inatçılığı yüzünden ölümüyle ilgili hiçbir şey düşünmedi. Nihayetinde büyük bir hastalık ona da ulaştı. Vücudu ağır bir şekilde çürümeye başladı. Ciltleri pislik içinde bir hal aldı. Zenginliği, tüm gücü, o kadar güçlü olduğu düşünülen adı şimdi hiçbir işe yaramıyordu. Kimse ona yardım etmek istemedi. İnsanlar ondan uzak duruyordu. Çünkü Allah'ın öfkesi onlara da bulaşabilirdi. Ebu Leheb yalnız kaldı. Herkesin sırtını döndüğü bir dünyada son nefesini vermek üzereydi. Ümmü Cemil ise kocasının ölümünü izlerken hiçbir pişmanlık duymadı. O öfke ve kinle dolmuştu. Ancak kocasının ölümüyle birlikte o da yalnız kaldı. Sonrasında kendi sonunun da yaklaştığı anlar başladı. Allah'ın gazabı onun da peşindeydi. Ümmü Cemil azabın acısını hissederek bir gün yalnız başına sokaklarda dolaşırken bir türlü huzur bulamadı. Her geçen gün içinde daha fazla pişmanlık ve korku birikiyordu. Fakat artık ne zaman geri dönülecek ne de nefsin tuzaklarından kurtulma zamanıydı. Ebu Leheb ve Ümmü Cemil kibirli ve inatçı tavırlarıyla ahiret hayatını kaybetmişlerdi. Allah onların sonlarını da en acı şekilde yazdı. Ebu Leheb cehennemin en kötü yerlerinden birine atıldı. Ümmü Cemil de o zalimlerin yanına katıldı. Onların sonu dünya üzerindeki zalimlere bir ibret oldu. İnsanlar Allah'ın adaletini ve öfkesini asla küçümsememeleri gerektiğini öğrendiler. Ebu Leheb ve Ümmü Cemil'in acı sonu sadece kendi düşüşlerinin bir hikayesi değil, tüm insanlara zulmün, kibir ve inatçılığın ne kadar yıkıcı olabileceğini hatırlatan bir dersti.